EGED Cast. Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır.
Değerli EGED Cast dinleyicileri, herkese merhaba. Adım Adım Öğretmenlik serimizin ilkine başlıyoruz ve ilk yayında sizlerle birlikteyiz. Ben Mehmet Gazi Aslan, Eğitimde Görme Engelliler Derneği Öğretmenlik İstihdam Komisyon Sorumlusu ve Kahramanmaraş İl Temsilcisiyim. Ee, ilk yayınımızda EGED'in kurucu üyelerinden Emre Taşgın var, mikrofonun diğer ucunda. Ee, Emre hoş geldin. Seni kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Merhabalar tüm EGED Cast dinleyicilerine sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Emre Taşgın ben, Eğitimde Görme Engelliler Derneği'nin senin de söylediğin gibi kurucu üyelerinden ve kurucu başkanı, üç dönemde yönetim e, kurulu başkanlığı yapmış bir kişiyim. Sosyal bilgiler öğretmeniyim ve Ankara'da görev yapıyorum.
Teşekkür ederiz aramızda olduğun için ve ilk yayına seninle başlayalım dedik. Şu kaydı yaptığımız süreçte bir yeni engelli öğretmen ataması e, süreci başladı ve gerçekleşti. E, şimdi heyecanlı öğretmen arkadaşlarımız var, e, aramıza katılacaklar. E, öncelikle hep e, bütün öğretmenlerimizi kutluyorum, tebrik ediyorum e, ve birlikte çalışmaya da davet ediyorum. Değişimi EGED'in söylemiyle, senin de söylemiyle birlikte gerçekleştiriyoruz. Ve sürecin en başında hızlı ve hareketli bir süreç başlıyor ki e, çokça kafa karıştıran aslında ve e, biraz da e, zaman zaman özellikle e, biz engelli öğretmenleri çok rahatsız eden bir süreç. E, nedir bu süreç? E, öğretmenlik rapor e, yapabilir raporu. E, bu öğretmenlik ra- yapabilir raporu nedir Emre? Bir kısa bilgi verebilir misin ve nereden çıktığını söyleyebilir misin?
Tabii evet, öncelikle yeni atanan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Hepsine aramıza hoş geldiniz diyorum. Atanamamış arkadaşlarımızı bundan sonra yeni bir M E P Akademi süreci bekliyor olabilir. Sözleşmeli engelli öğretmen ataması da gündeme gelebilir. Eğer farklı bir durum söz konusu olmazsa, onu da parantez içerisinde belirtelim. Şimdi iki bin on altı yılına kadar aslında engelliler öğretmen olabilir diye bir rapor almıyorlardı sağlık raporundan, sağlık kurulundan. Ama iki bin on altı yılından itibaren yapılan E K P S S engelli öğretmen atamalarıyla beraber böyle bir rapor istenmeye başladı. Bunun dayanağı ise öğretmen atama ve yer değiştirme yönetmeliğiydi. Burada engelli bireylerin atandıktan sonra engel durumlarının öğretmenlik yapmaya elverişli olup olmadıklarını gösterir bir sağlık raporu almaları gerektiği açıklandı. Biz bununla ilgili E Eğitimde Görme Engelliler Derneği olarak o dönemde iki iş yaptık. Bir tanesi Milli Eğitim Bakanlığı'na dedik ki siz şu ana kadar böyle bir rapor istemediniz. Bundan sonra da istememeniz gerekiyor. Bir kişinin öğretmenlik yapıp yapamayacağına sağlık kurulları karar veremezler. Böyle bir uygulama doğru değildir. Bu tıbbi bir modelin, tıbbi modelin bir yansımasıdır diye bir savunuculuk yaptık. Bunu yazılarla yaptık, sözlü yaptık. Dönemin genel müdürleriyle, daire başkanlarıyla, daha üst mevkileriyle bunlar, bunları konuştuk. Ama Milli Eğitim Bakanlığı'ndan doğru bir sonuç elde edemedik. O zaman dediler ki biz aslında bu raporu daha çok ruhsal yönden sorun yaşayanlar sebebiyle istiyoruz. Asıl şeyimiz siz değilsiniz. Yani görme engellerle ilgili bir durum yok aslında diye bir cevap verdiler ama bunu tabii ki yazılı olarak dile getiremediler. Diğer yandan da biz bu sonuç alınır mı alınmaz mı onun takibini yaparken Sağlık Bakanlığı'na dedik ki görme engelliler bu raporu alırken zorlanıyorlar. Çünkü doktorlar görme engelli bir kişinin öğretmenlik yapıp yapamayacağı konusunda tereddüde düşüyorlar. Bunu nereden biliyorduk? Yani önyargılı mıydık biz doktorlara karşı? Hayır, değildik. Çünkü bizi arıyorlardı Gazi. Ben kaç tane sağlık kurulu üyesine görme engelli bir kişi nasıl öğretmenlik yapar onu anlattığımı hatırlıyorum. Kaç kişiye, kaç tane memura bakın şu ifadeyi yazsanız yeter, o da iş görür diye pazarlık yaptığımı da hatırlıyorum. Kaç tane aslında görme engelli öğretmenin görev yaptığını ifade ediyorum. Bazen arkadaşlarımız rapor almakta güçlük çeken adaylar bana ulaşıyorlardı. O şekilde sağlık kurulları ile iletişim kuruyorduk. Bazen de duyarlı doktorlar, yani ya bize böyle bir vaka geldi şimdi ama daha önceye kadar, şimdiye kadar böyle bir şey olmamıştı. Bilmiyorum yani. O yüzden size sorma gereği hissettim diyen doktorlar da vardı. Onlara da durumu anlatıyorduk. Böyle böyle geldi. Bu her dönem oldu. Biz Sağlık Bakanlığı'na yazdık ve dedik ki sağlık kurulları tereddüte düşüyorlar. Siz görme engelli olma durumunun öğretmenlik yapmaya elverişli olduğunu söyleyin. Görme engelli öğret- e, olmanın öğretmenlik yapmanın önünde bir bariyer oluşturmadığını vurgulayan bir yazı gönderin sağlık kurullarına dedik. Sağlık Bakanlığı bunu iki ayrı defa gönderdi Mehmet Gazi. Biri iki bin on yedide yanlış hatırlamıyorsam, bir diğeri de iki bin on dokuz yılında olsa gerek. Ve bu iki yazı da bizim web sitesinde vardır yani.
Evet.
O yazı hala iki bin on dokuz tarihli yazı geçerlidir. Çünkü aksi yönde bir yazı, karar ortaya çıkmadığına göre son yazıyı biz hala geçerli kabul edebiliriz. Son zamanlarda fakat yeni bir şey daha oldu. Öğretmenlik Meslek Kanunu güncellendi biliyorsun ki bu Rapor meselesi oraya da girdi. Eskiden sadece öğretmen atama ve yerleştirme yönetmeliğinde vardı bu. Şimdi öğretmenlik meslek kanununda var. Peki hocam sadece engellerden mi istiyorlar? Yok. Herkesten istiyorlar bu raporu. Fakat engellilikle ilgili şunu söylüyorlar. Engelli öğretmen adaylarının engel durumlarının öğretmenlik yapmaya elverişli olup olmadığını belirtmeleri gerekiyor diye söyleniyor. Nitekim de bu zaten son yapılan E K P S S engelli öğretmen atamasının kılavuzunda da yer alan bir ifadedir. Yani bunun dayanağı hem öğretmen atama ve yerleştirme yönetmeliğidir hem de onun üstü olan öğretmenlik mesleği kanunudur.
Teşekkür ederim Emre. Ee, aslında tam soracaktım EGED neler yaptı onları da söyler misin diye, sen zaten hepsini anlattın.
<laughs> Anlatmış olduk, evet.
<laughs> Ee, şeye ben de not düşmek isterim. Ee, EGED'in neler yaptığını görmek için, yani neler yaptığını görmek için derken, e, oradaki verilere ulaşmak adına e, Google arama motoruna EGED öğretmenlik yapabilir yazdığımızda karşımıza zaten Milli Eğitim Bakanlığı'yla yaptığımız görüşmeler ve e, e, çalışmalar ve Sağlık Bakanlığı'yla yapmış olduğumuz görüşme ve akabinde çıkan yazılar falan e, o bel- şeyde linklerde yer alıyor. E, buralara bakabilirsiniz. Buradaki yazıları götürebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, tabii açıklama bölümüne de podcast'in koyulabilir e, bu link ki arkadaşlarımız daha kolay ulaşabilsinler.
Tabii ki onu da yapacağız. Şimdi geldik e, şuraya. Şimdi gittik hastaneye başvurumuzu yaptık. E, aynı hastaneden mi almak gerekiyor? Farklı hastaneden alsak bir sorun oluyor mu? E, diye bir soru yönelteyim önce.
O eskiden bir soru vardı öyle bir şey ama pandemiden sonra bunu kaldırdılar. Yani sağlık raporunuzu nereden aldıysanız öğretmenlik yapabilir raporunuzu da oradan alacaksınız gibi bir şey geldi. Çok manasız bir şeydi. İşte sahte raporların önüne geçmek için bunu yapıyoruz <laughs> diyorlardı. Gerekçeleri buydu ama bunu kaldırdılar. Yani pandemiden sonra böyle bir şey görünmüyor. Yani son öğretmenlik başvuru kılavuzunda da böyle bir şey görmedim. Yok yani.
E, tamam. Şimdi gittik o zaman raporumuzu almak için başvuruda bulunduk ve e, oldu ya, doktor dedi ki öğretmenlik yapabilir alanlar aldı zaten, hayırlı olsun. Öğretmenlik yapamaz diye bir rapor geldiyse ya da sadece çalışılabilir yazdıysa, çalışabilir yazdıysa, öğretmenlik yapabilir değil de farklı bir ifade yazdıysa e, bu durumda nasıl bir yol izlemeyi tavsiye ederim?
E, itiraz sürecini başlatmak gerekecek. Çalışamaz diyorsa zaten hemen itiraz edilmesi gerekiyor. Ve bu itiraz sonuçsuz kalırsa da başka bir hastaneye yönlendirme yapılır zaten. Onun prosedürü belli. Çalışabilir ifadeli rapor arkadaşlar yeterli değil, geçerli de değil. Çünkü siz zaten E K P S S'ye başvururken Ve bu öğretmen atamasına da başvururken bir rapor verdiniz. Sağlık Kurulu raporuydu o. Ve büyük ihtimalle çoğunuzun raporunda çalışabilir ifadesi vardı. Burada istenen rapor öğretmenlik yapmaya elverişlilikle ilişkili. O yüzden çalışabilir ifadesi yetmez. Ya ben derim ki ya çalışabilir yazıyor ama öğretmen olabilir demiyor. O zaman başka bir yerde çalışabilir diye de yorumlayabilirim bir bürokrat olursam, bir komisyon olursam. Çünkü bu raporlar komisyonlara değerlendirilecek arkadaşlar. Sizin raporunuz komisyonda bir uygun bulunmazsa sizi yeniden muayeneye tabi tutabilirler. Yani o yüzden çalışabilir raporu kesinlikle yeterli değildir arkadaşlar.
Bir de ben şeyi gözlemledim. E, aslında sen e, az önce vurgusunu yaptın ama bu öğretmenlik e, yapabilir raporu ile e, engellilik raporu çok başka şeyler. Bazen yanlışlıkla engellilik raporu başvurusunda bulunuyor ya da heyet kurulu engellilik raporu e, verme eğiliminde olabiliyor. Böyle durumlar da ben duymuştum.
Evet, evet. Tabii.
E, buna da dikkat edin arkadaşlar. Çünkü engellilik raporu değil mevzu. Öğretmenlik yapabilir raporu e, diyorum ve Emre, son söylemek istediklerin varsa alalım ve kapanışa doğru gidelim.
Yani hastaneye gittiğinizde, hastaneye gittiğinizde götüreceğiniz neler var? Bir, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda ilgili maddeler ne? Yani sizden hangi e, kanuna veya bir takım belgelere dayanarak bu rapor isteniyor? Çünkü doktorlar bunu diyor, kardeşim diyor, onlar da haklı olarak bizim söylediğimizi <laughs> söylüyorlar aslında. Ben sizin diyor öğretmenlik yapıp yapamayacağınızı bilmiyorum ki, neye göre vereceğim ben bu raporu diyor. Aslında biz de aynısını söylüyoruz da olmuyor işte, tamam mı? Ee, bunu götürecekler. Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nun ilgili maddesi şu anda ezberimde değil. Yine öğretmen atama ve yerleştirme yönetmeliğinde de bununla ilgili bir ifade var. O maddede yine bizden istenen raporla ilgilidir. O dayanaktan doğru biz bu raporu istiyoruz. Ee, son E K P S S başvuru kılavuzunda en, öğretmen olabilir ifadeli raporun istendiği madde de yine bence yanınızda olsun. Ve son olarak EGED'in son göndermiş olduğu, bizim de podcast'ın açıklama metnine koyacağımız linkteki P D F olan yazıyı götürün arkadaşlar. Bu Sağlık Bakanlığı'ndan alınmış, Sağlık Bakanlığı'nın sağlık kurullarına gönderdiği bir yazının örneğidir. Bunun daha yenisi çıkarılabilir. Arkadaşlarımız bunun için girişimde bulunsalar iyi olur bence, EGED'deki arkadaşlar. Ama şu anda son yazıyı da verebilirsiniz. Çünkü onun aksi yönde bir yazı çıkmadığına göre geçerliliğini koruyor diyebiliriz.
Evet, tam da sen buraya değinmişken ben de son şu cümleler söyleyerek kapanışa geçeyim. Ee, EGED olarak aslında bakanlıkla temasları sürdürmeye çalışıyoruz. Ancak e, program yoğunluğu nedeniyle randevuları almakta e, biraz zorlanıyoruz. Ama e, ardındayız. Ayrıca Sağlık Bakanlığı'yla e, temasa geçmeye çalışıyoruz. E, bu süreçte yine aktif olarak e, bir şeyler yapmaya çalışacağız. E, gelen geri bildirimler var çünkü. E, ve Ben Emre'ye katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Ee, Emre iyi ki geldin ve başlangıcı seninle yapmış olduk.
Eyvallah, eyvallah. Güzel oldu. Herkese başarılar diliyorum. Sevgiler, saygılar.
Eyvallah. Ee, arkadaşlar bizlere ulaşmak isterseniz EGED'in sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Görüş, istek ve önerilerinizi, taleplerinizi bizlere sosyal medya kanallarımız aracılığıyla iletebilirsiniz. Ee, hepinize şimdiden e, iyi görevler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.
Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır. Web sitesi eged nokta org, mail bilgi et eged nokta org, Facebook Eğitimde Görme Engelliler, Twitter et EGED İletişim, Instagram Eğitimde Görme Engelliler.